Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle kış mevsimindeki tüm görevlere bakacağız ve yapacağız, öğreneceğiz. Hep birlikte şimdi haftalık mücadele görevlerinden başlayalım. Su olmasına rağmen vesaire vesaire bir şeyler söylemiş. Bizim için önemli olan kısım 2011 BMW X5M almamız ve sürmemiz. Birinci görevimiz budur. Ben bu aracı aldım ve hızlıca şöyle sürüyorum. Birinci görev tamamlandı. İkinci görevde de S1 sınıfında bir sokak yarışı kazan demiş. Şu anda zaten benim S1'de. Şu morlardan seçeceğiz. Hangisini alsak? Bu çok dönemeçli gibi geldi. Bu çok uzun gibi geldi. <laughs> Ya en yakın bu var ya. Böyle çok da hani şey yok. Bunu yapabiliriz. Hemen hızlıca şöyle biraz kıpırdayalım. Hemen tekli işaretliyoruz. Aracımızı da buradan tekrar seçiyoruz. Ve yarışa giriş yapıyoruz. Evet, yarışı başlatıyoruz. Ve yarışın sonunda görüşüyoruz. Ve görevi birinci bitiriyoruz dediği gibi. Buradan hemen enter deyip direkt buradan çıkıyoruz. Tamamdır. Hallettik. Üçüncü görevimizde hız bölgelerinde 3 yıldız kazanın demiş. Hız bölgesini açalım. Şu tümüyü kaldıralım. Hız bölgelerini işaretleyelim. 3 yıldız istedi bizden. 217 istiyor burası. 177 istiyor. Burasını da yapabiliriz. Fark etmez aslında. Nerede yaptığınızın hiçbir önemi yok. Nereyi seçsem ya? Abi böyle şeylerde çok kararsız kalıyorum. Tamam ya. Şuraya bir gidelim ya. Bence burası okey gibi. Bir deneyelim. Nasılsa toplu yapsak yeterli olacak. Tek seferde 3 yıldız yapmamızı istemiyor. Hemen bir başlayalım şöyle. Hızlısından. Ama benim kolumda ne var ya? Heh. <laughs> Koluma bir şey yapıştı ama ne yapıştı? Şuradan şöyle dönüyorum. Basıyorum gazıma. 163 yaptık. Buranın 163'ü kaç oluyor? Yani 2 yıldız oluyor. Bir yıldız daha alsak bitiyor zaten. Şöyle basalım gidelim. Tekrardan.
Tamamdır. Buradan da 177'mizi aldık ve 3. görevi de büyük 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 ihtimal ile aynen tamamladık. Burada da ne demiş? Kanguru becerisi kazanmamızı istemiş. Kanguru becerisi için şunu önce bir tümü yapalım. Bu taraflarda gördüğünüz gibi uçmalı kaçmalı yerler var. En güzel orada yapılıyor. Benden size tavsiye. <clears throat> Şimdi kanguru için sürekli bir yerlerden aracı bu şekilde atmamız gerekiyor. Ama hızlı yapmamız gerekiyor çünkü kanguru o şekilde geliyor. Evet, gördüğünüz gibi bu kısımda aldık ve bütün haftalık mücadele görevlerini halletmiş olduk. Şimdi günlük mücadeleler kısmına geçiyoruz. Herhangi bir Porsche'un yükseltmelerin için 10.000 KR harcayın demiş ama bu CR oluyor tabii, KR olmuyor. Onlar otomatik çeviri yaptığı için maalesef ki bozuluyor. Şöyle gösterelim. Porsche işaretleyelim. Şöyle mesela herhangi bir hiçbir ayarı olmayan bir şey seçebiliriz. Mesela bunun ayarı yok. Seçtik. ESC'ye basıyoruz. Araçlara tıklayıp buradan aracı ayarlıyoruz. Hatta S1'e de ayarlayabiliriz. Hazır basmışken. Şöyle bunu en baştan işaretleyelim. Maksat 10.000'in üstünü harcamak. Bu 54'müş. Tamam. Bu arada 10.000 için C veya D de yapsanız büyük ihtimalle olacaktır ya. Bu kadar fazla para harcamanıza gerek yok. İkinci görevimizde herhangi bir Cadillac'ta 3 yakıt bitişi yeteneği kazanın. Cadillac hemen alalım. Şöyle göstereyim. Cadillac şurada. Hangisini yapsak? Bu S2 ile yapabiliriz basit bir şekilde. Şimdi yakıt bitişi şöyle bir bizi ben şu taraflara alayım. Yakıt bitişi dediğimiz şöyle ki kendi etrafımızda döndüğümüzde yakıt bitişi veriyor. Bu şekilde bırakıyoruz. Bu yakıt bitişi anlamına geliyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Sonracığıma bu arada 3 tane istiyor. Bu yüzden bunu 3 kere yapsanız olacaktır. Herhangi bir Mercedes AMG ile hız bölgelerinde 2 yıldız kazanın. Gördüğünüz zaten hız bölgelerini işaretleyip ondan sonra bir tanesini seçip herhangi bir tanesi de yapabilirsiniz. Herhangi bir BMW X5 ile mesela az önce biz burada yaptık ya şuradaki haftalık mücadelede onunla da yapabilirsiniz. Horizon Arcade'in 3. turunu bitirin istemiş. Şurada mesela Horizon Arcade var. Sonracığıma şurada bir tane hız bölgesi yapmışlar. Arcade'imiz var. Bu arcade'ler 3 temadan oluşuyor. 3 parkurdan oluşuyor daha doğrusu. Görevleri veriyor size. Siz de onların hepsini yapmak zorundasınız. 3. etapa kadar gitmeniz gerekiyor bu görevin de olması için. Daha sonra herhangi bir Audi'de 193 km hıza ulaşın demiş. Otoyolda yapabilirsiniz. Guanajuato'nun doğusundaki Hotel Mirador Valederma'yı ziyaret edin demiş. Kendisi hemen Guanajuato'nun doğusundaki şuradaki kısımda yer alıyor. Şuradaki kısma gitseniz göreviniz olacaktır. Ziyaret etmeniz yeterli çünkü. Şöyle tekrardan bir bakalım. Son görevimizde de Honda'da korna çalacağız. Bunların hepsi basit gelmiş. Neyse ki problem çıkartmayacak. Şimdi yeni oyuncular sizlere özel. Bunları söylüyorum. Deneme, Event Lab ve bu sezonluk şampiyona kısımlarında sizlere işbirliği öneriyorum. İşbirliğine girmeden önce araç şuradaki, hatta şöyle göstereyim. Şuna tıkladığınızda hangi araçlarla girmeniz gerektiği yazıyor. Bu kısıtlamalara mutlaka bakın. S1 900 yapın. Mesela buna girecekseniz bir Super GT aracınız varsa veya yoksa da alabilirsiniz. Festival alanına gittiğinizde araçları alabiliyorsunuz. Paranız varsa. S1'e yükseltip 900 yapıp, hatta şöyle göstereyim. Mesela aracı ayarla dediğinizde şuraya evet diyorsunuz. Daha doğrusu sizde bu evet diye çıkmayacak ama buradan bu şekilde S1 performans sınıfını ayarla dediğinizde burada en iyi kısım 3 yıldız almış mesela. İkincisi 3 yıldız almış. İşte bunlar iyi oranlı olan, popülerliği olan en çok indirilenler oluyor. Bu şekilde kur dediğinizde zaten ayarlamış olacaksınız. Evet. Bu şekilde yapıyorsunuz. Bunu ayarladınız diyelim. Benim dediğim gibi mesela Super GT aldınız, bunu yükselttiniz, S1 yaptınız. Bu şekilde giriş yapın. Girdikten sonra zaten işbirliği seçmeniz gerekiyor. İşbirliği seçtiğinizde de online oyuncularla birlikte botları yenmeniz gerekiyor. Bu söylediklerimi yapmanızın sebebi diğer online arkadaşlarla girdiğinizde onlara zorluk çıkartmamanız için söylüyorum. Çünkü kötü araç sürerseniz ve botların en sonlarında kalırsanız kaybetme olasılığınız var. Onu da söylemiş olalım. Şimdi tehlike işareti görevlerine bir bakıyoruz. Süper sedanlar A800. Hemen süper sedanlarımıza bakalım.
Süper sedanlar A800 istemişti. Şurada bir tane var. Hatta hangisini seçsek? Hızlı bir şey seçebiliriz aslında. Bunu yükseltelim. A800 yapalım. Şöyle araçlardan yapalım A800'ümüzü. Tehlike işaretinden atlayacağız zaten. Rally falan demiş. Hızlanması yüksek olan bir şey seçmek lazım tabii ama. Şu 81 basıyor bu ama yol tutuşu yok. Neyse bunu seçelim. Tamamdır, hallettik. Şimdi bize söylediği kısma gidelim. Buradan atlayacakmışız. Şöyle işaretledim. Bakın gördüğünüz gibi şuradan gelip buradan atlayacağız. Bu taraflarda dağlar var. Büyük ihtimalle bir yere çakılacağız ama olsun. 260 atlayacakmışız. Hemen ışınlanalım. 239'da kaldık. 20 metre istiyor. Bu araçta biraz zor olur gibi geldiği için süper sedanlara tekrardan tıklıyorum. Buradan daha hızlı olabilecek bir araç seçeceğim. Şimdi 8.5 basan bir aracımız mevcut. Bunu bir deneyelim. Basalım şimdi. Şöyle sağla atlayacağım biraz. Çok güzel. Sağla atlamamız yeterli oluyor ama artık lütfen. Ya niye durmuyor ve niye saymıyorsun sen ya? Ya yaşadığım şeye bakar mısınız? Bu ne? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Arabanın taklatacağı falan tuttu. Yani atmadan önce yapsa şu hareketi bak şimdi. Haydi şimdi bir de bununla uğraşacağız. Biraz daha sağlam atlasam acaba ya? Biraz daha sağlı atlarsam belki takla atma olasılığım düşer mi? Şöyle yapsam daha düz gider gibi. Şöyle bir hemen basalım şöyle bir şeyimi. Tamam. Heh. Tamam. Space ve S'ye bütün gücümle bastım. Hallettim. Tamam. Bu şekilde oldu. Tamam. Çok zorlandık. Ama başardık mı? Başardık. Tamam, bunlar da süper sedanlarla oluyormuş. Bunları da yapalım hemen serice. 209 bassak yeterli. Şuradan gidelim. Hadi bakalım.
İnşallah olur. Kaçtı unuttum. Kaç basacağımı unuttum. Aha, tam şu anda unuttum. 200'lü bir şeylerdeydi. Allah. Kesin geçemedik ya. Bu araçla yapmamız biraz zor. Bizim yol tutuşu çok iyi bir araca ihtiyacımız var. Hemen süper sedanlara bir tekrardan giriş yapalım. Mesela A yapalım şunu da. Yanlış şeyler çıkmasın. 6, 7, 5, 3, 5, 8, 6. Bununla da olabilir ya. 6 diyor ama 6, 1, 10, 10. Kalkışı hızlı. Hyundai ile yapmamız birazcık sıkıntı. 5, 0, 5. Bunlar belki olabilir ama dediğim gibi maalesef yol tutuşları çok kötü. Çünkü bizim ufak bir dönüş yerimiz var orada. O bizi birazcık zorluyor. Ya belki diyorum şununla yapılır ya. Şunu bir A800 yapacağım ben. Onun bir yol tutuşunu yükseltmemiz lazım. Bunu seninle yaparız diye düşünüyorum. Gel bakayım buraya. Şöyle A800 yaptım. Yol tutuşu 5-7, 6-3. Hız biraz düşüyor. Şu 6-3'lüyü almam lazım. Başka türlü zor. Bakın şöyle paylaşım kodunu da göstereyim. Eğer ki yaparsam görünsün. Tamamdır. Şimdi neredeyiz? Biz bu taraftayız. Burayı yapacağız. Şöyle şu taraftan gene hızlı bir geliş yapalım. Tamamdır. Bu biraz daha iyi gibi sanki bu araç. Diğer Audi'ye göre daha bir güzel oldu gibi. Hızlı döneceğiz. Şu araca yakalanmazsak çok güzel. Evet, görevimizi çok hızlı bir şekilde hallettik. Hemen diğer görevimize bakıyorum ve drift vermiş. 100.000 yapsak yeterliymiş. Şu tarafa geçelim. Bununla yapamayabilirim. Bu drift aracı değil. O yüzden bir drift aracı bakacağız. İlk önce süper sedanlar seçiyorum. Daha sonra A800 seçiyorum. Drift aracı hangisi olsa? Şöyle bir bakalım. Hangisini drift aracı yapsak ya? Bunlardan bir tanesini yapalım. Bunlar zaten yapılı. Bir tanesini de drift yapalım.
Zaten kendiliğinden drift varmış gibi duruyor ama yapmamız lazım tabii. Şöyle hemen A yapıyoruz. Buradan bakıyoruz sağ tarafa, bakın. Rally, spor, rally, yarış. Drift yapan şurada bir tane drift var görünüyor. Bir tane de şurada drift var görünüyor. AVD, AVD, rally, spor. Şunu seçebiliriz. Şöyle bir deneyelim. Şöyle basalım buna da. Tamam, onayladık. Bir deneyelim bakalım. Zaten ben kendi çapımdaki drift'i deneyeceğim. Siz benden çok iyi bir drift beklemeyin. Bu araç hiç drift ne ya? Drift aracı olmamış bu arada. Yalan. Bak işte en güzeli böyle yapmak yani. Ne uğraşıyorsunuz ki? Böyle deli divane gibi döneceğiniz, Mevlana gibi. Şöyle tatlı tatlı dönüş yapacağız. Tamam, bakın 58'e 60'a falan geldik bile. Daha yolu yarılamadık. Hatta şu an yarıladık. Tamam, başımızı döndürdük biraz ama bu şekilde 100.000 yaparız yani. Tamam, 100.000'i hallettik. Şöyle gidelim. Görevimiz şu anda tamam zaten. Az bir şey daha yapayım. Bu da benden olsun. Ama araç çok güzelmiş bu arada. Beğendim. Evet, bu görevlerimizi de hallettik ve sırada hazine avımız var. Şehirde geçen yoğun bir günden sakin plajda oynamaya, arazinin her yerini dolaşın, biz de size yedek puanlar verelim demiş. Burada görünen araç International'a da çok benziyor. Land Rover'a da çok benziyor. Ama bununla başlayacağım. Defender 90 diye bir 97 model araç aldım. Geldiğim kısım burası. Buradan şuraya sahile doğru gideceğim. İnşallah olur, bilmiyorum. Çok da ağır gidiyorum. <laughs> Yani kaplumbağa mıyım ben? Hadi bakalım. İnşallah olur. Şöyle şu tarafa girsem. Birazcık dolaşalım. Belki öyle oluyordur, bilmiyorum.
Evet, olmuyor herhalde. Buraya geldim ben ama şu tarafa doğru mu gitmek gerekiyor acaba ya? Bir tekrar deneyeyim. Şöyle. Oradan geçtik aslında ama şöyle bir geçelim. Tamam, bu şekilde yaptığımızda olmadığına göre biz Guanajuato bölgesinden bir başlayalım. Çünkü şehirden sahile yazdığı için bir şehirden bir sahile sürüş yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şöyle işaretimizi atalım şu tarafa doğru. Bizi yol götürsün. Ama şu aracı da bir yükseltsem çok güzel olur. Çok kötü gidiyor çünkü. Espri yapsak yeterli. Rally yap, geç. Burada ne yaptığımızın bir önemi yok zaten. Böyle bir 117K'dan olduk. Olsun, bize para bol. Şöyle geri geri gidelim. Şimdi bakalım böyle olacak mı? Işınlanarak gittiğimde olmadı. Belki bu şekilde olur. Şöyle hemen. Aa, şimdi saydı. Ben bir şey de yapmadım yani oysa ki. Ne bileyim, kendi kendine oldu arkadaşlar. Ben sahile bile gitmedim şu anda. Çok ilginç. Neyse. Yani belki de gitmemiz gerekmiyordur. Neyse, kendi kendine oldu dediğim gibi. Hazine avımızı da şuraya saklamışlar. Bakın şöyle haritanın sol altında yer alıyor kendisi. Burada bir XP tablosu var. Buraya doğru bir kırmızı kısma gidiyorum, ışınlanıyorum. Evet, bakalım neredesin? Merhabalar. Evet, gördüğünüz gibi aradığımız hazine avımız burada yer alıyor. Şöyle yanına bir poz vermek için geçeyim ben. Thumbnail'ımızı falan hazırlayalım. Şöyle duralım. Evet, şimdi bu arkadaşa vuruş yapalım ve 100 FP'mizi kazanalım.
Şimdi hızlıca fotoğraf mücadelesi görevimize geçiyoruz. Horizon test pistinde herhangi bir Maserati'nin fotoğrafını çekeceğiz. Maserati'yi hemen şuradan alalım. Maserati. Herhangi bir Maserati demişti. Şunu tıklayıp alalım. Hemen test pistini göstereyim. Kendisi şurada yer alıyor. Buraya doğru bir gidelim. Girişimizi tekli olarak yapıyoruz. Bunu seçiyoruz. Evet. Şimdi aracımızın şurada fotoğrafını çekiyoruz. Ve görevimiz tamamlanıyor. Buradan da çıkış yapıyoruz. Ve buradan da çıkış yapıyoruz. Tamamdır. Buradaki görevi de hallettik. O Ford Fiesta'mı da aldım. HorizonAçık'ta 5 temiz yarış yeteneği kazanın demiş. Bunu da hiçbir yere çarpmadan da olabilir. Yani normal sürseniz de temiz yarış verecektir zaten. Bu yeteneği kazanmak çok da zor değil. Normal siz sürdüğünüz gibi sürün. HorizonAçık'a girip oradan ayarını bakarsınız artık yaparsınız diye düşünmekteyim. Şimdi Forza Town mağazasına 200 FP'lik bir Aston Martin 2013 gelmiş. Ben şu boşları bir alayım önce. Başka boş var mı? Vah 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 varmış. Şu iki taneyi de alalım. Bunu da alalım. Tamam, hallettik. Burada da alacağım başka bir şey kalmadı. Ben şöyle şunları bir çevireyim o sırada. Bakın gördüğünüz gibi çok easy para. <laughs> Bu da easy para. Güzel. Porsche falan geldi. 110K da buradan geldi. Bende olduğu için ben bunları almıyorum. Bir de şuradaki süper şans çarklarını çevirelim. Evet, niye sonra benim çok fazla CRM var işte. Bu yüzden. Bakın. Bendeki şans böyle. Gördüğünüz gibi işte ben bir şey yapmıyorum. O kendi <laughs> geliyor. Elbet bir mavi, bir sarı mutlaka geliyor. Şöylece göstermiş olduk. Evet, kış mevsiminin de bu haftalık sonuna geliyoruz. Bir sonraki mevsimimiz ilkbahar olacak. Haftaya görüşmek üzere. İzlediğiniz için, yorum attığınız için ve beğendiğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.